Pepee'nin yeni arkadaşı Zezee.
Merhaba Pepee.
Aa, merhaba Şuşu.
Bakıyorum bugün keyfin çok yerinde.
Evet, böyle rüzgar yüzüme yüzüme vuruyor ya, havalar da ısınıyor ya. İçimden çok güzel duygular geliyor Şuşu.
<laughs> Ne güzel bir tanem.
Zulu'nun yanına gidiyorum. Onun da ittirgiti var biliyor musun? Beraber gezeceğiz biraz.
Harika.
Aa, aa, gördün mü Şuşu?
Evet canım.
Burası kimin evi acaba?
Bilmiyorum Pepee.
Çok güzel görünüyor. Baksana içinde park bile var. Belki Zulu biliyordur kimin olduğunu. <laughs> Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. <laughs> Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharla yeryüzünde o cennetin bağısın. Baharla yeryüzünde o cennetin bağısın. Alçın kayalıkları <laughs> göklere yükseliyor. Ha,
Ne oldu Pepee?
sanki biri ağlıyor.
Aa evet.
Aa, orada biri var Şuşu. Niye ağlıyor acaba?
Sormak ister misin?
Ama hiç tanımıyorum ki.
E tanış o zaman canım. Tabii sen bilirsin Pepee.
Ee, şey, merhaba. Benim adım Pepee. Senin adın ne?
Ha, benim adım da Zezee.
Aa, ne güzel bir adın var. Memnun oldum Zezee. <laughs> Zezee. <laughs> Adın benimkine benziyor.
Hı hı, evet benziyor Pepee. Ben de memnun oldum.
Şey, biraz üzgün görünüyorsun. Hatta sanki ağlıyordun demin. Ne oldu?
Evet.
Belki sana yardım edebilirim.
Evde küçük kardeşim bisikletimi kırmış.
Ya.
Babam da evde yok. Bir türlü onaramadım bisikletimi. Ona çok kızgınım.
Anladım. Peki kardeşinin isteyerek kırdığını mı düşünüyorsun Zezee?
Bilmiyorum Pepee. Belki de beni kıskandığı için kırmıştır.
Şey Zezee, bence istemeden kırmıştır. İnsan sevdiğini hiç üzmek istemez ki. Senin üzüleceğini bile bile yapmamıştır bence. Kardeşler böyle şeyler yapmazlar.
Öyle mi diyorsun?
Evet evet. Aa bak bir fikrim var. Bisikletinin kırılan parçalarını buraya getirirsen belki onu Zulu ile beraber onarabiliriz.
Zulu mu? O kim?
O benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Zulu her şeyi onarabilir. Hem tanışmış olursunuz.
Aa tamam geçiyorum Pepee, bekle. <laughs>
Aferin sana Pepee. Gerçekten seninle gurur duydum bir tanem.
Çok tatlı bir kız Zeze şu şu. <laughs>
Evet canım, bence de çok tatlı.
Biraz değişik ama.
Nasıl değişik?
Yani Şila gibi böyle süslü püslü değil. Etek falan da giymemiş ya.
<laughs> Evet doğru. İnsanlar
farklı farklıdır. <laughs>
Çok çabuk öğreniyorsun Pepee.
Hmm.
Getirdim Pepee.
Oo, bayağı kırılmış.
Kardeşime bisikletimi isteyerek kırdın mı diye sordum. İstemeden kırmış. Haklıymışsın Pepee.
He, ne güzel. Hadi gidelim. <laughs> Zulu! Zulu! Güzel arkadaşım merhaba. Bak Zulu, bu yeni arkadaşım Zeze. Zeze, bu da Zulu.
Merhaba Zulu.
Zulu bak, Zeze'nin bisikleti kırılmış.
Hmm.
Onu onarmamıza yardım eder misin?
Bisikleti onarıyor Pepee ile Zulu. Bisikleti onarıyor Pepee ile Zeze. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. La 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 la. La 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 la. Bisikleti onardı Pepee ile Zulu. Bisikleti onardı Pepee ile Zeze. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte.
Ha, harika. Çok yaşa Zulu.
Aa, gerçekten çok güzel oldu. Eskisinden bile güzel oldu. Teşekkür ederim Zulu.
Hadi şimdi hep beraber gezelim mi? Şurada bir ev gördüm. Orayı göstermek istiyorum size. Hadi gelin. Aa, bakın ne kadar büyük bir ev.
Orası ev değil ki Pepee.
Ev değil mi? Ne peki?
Orası okul.
Okul mu?
Evet.
E çok güzel bir okulmuş.
Benim eve gitmem lazım Pepee. Bisikleti anneme göstereceğim. <laughs>
Tamam Zeze.
Hoşçakalın.
Güle güle Zeze. <laughs> Zulu ne güzel bir okul değil mi?
Keşke ben de artık okula gitsem.
E gidebilirsin Pepee.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, tabii ki.
Ay, acaba nasıl insanlar var okulda? Yani neler yapılıyor, kimler var bilmiyorum ya.
Sorun değil, gidince öğrenirsin. Annenle gidip okulun nasıl bir yer olduğunu da yakından görebilirsin.
Ay, çok heyecanlandım şimdi. <laughs> Zulu, ben hemen annemin yanına gitmek istiyorum. Görüşürüz. <laughs> Anne! Anne!
Efendim Pepeciğim, ne oldu canım?
Anne, ben okula gitmek istiyorum.
<laughs> Okula mı gitmek istiyorsun?
Evet anne, evet. Ben artık okula gidebilirim değil mi? Yani okula gidecek kadar büyüdüm, öyle değil mi?
Aa, şey canım, evet anaokuluna gidebilirsin.
E niye gitmiyorum o zaman? Hadi anne hadi, okulu gördüm, çok güzel bir yer. Gitmek, görmek, yeni arkadaşlarla tanışmak istiyorum.
<laughs> Dur, sakin ol canım.
Lütfen anne, lütfen, hadi hadi, ne olur ne olur. Hemen gidelim hadi şimdi, ne olur.
Ne oldu anne? Pepee nereye gitmek istiyor?
Okula gitmek istiyor bebeciğim.
Aa, okula mı? Pepee o kadar büyüdü mü?
Pepeciğim sakin ol. Gel yanıma biraz.
Okula gitmek istiyorum.
Tamam. Onu babanla kendi aramızda bir konuşalım. Okula gitmeni ben de çok isterim. Ama öyle aklımıza düştüğü anda okula gidilmez ki. Yani hemen şimdi gidemeyiz.
Ya.
Sabretmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Sabretmek ne demek anne?
Olmasını istediğimiz şey gerçekleşene kadar üzülmeden beklemek demek Pepee.
Hmm, tamam.
Ben de okula gidebilir miyim anne?
Biraz daha büyüyünce elbette sen de okula gideceksin bebeciğim. Hı hı.
Peki okul nasıl bir yer anne? Anlatsana.
Okula gitmek için bu kadar heyecan duyman ne kadar güzel Pepee. Okul senin gibi birçok çocuğun geldiği, bir öğretmenin olduğu, bazı kuralların olduğu çok özel, çok güzel bir yerdir Pepee.
O öğretmen nasıl biri anne?
Öğretmen okuldaki çocuklara çok güzel oyunlar oynatan, oyun oynatırken de harika yeni bilgiler öğreten biridir Bebe.
Ay, ben okula gitmeyi çok istiyorum anne. Daha da heyecanlandım, içim içime sığmıyor. Yeni bilgiler öğrenmek çok eğlenceli olmalı.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle tatlım. Akşam baban gelince okula ne zaman gidebileceğini kararlaştırırız Pepeciğim.
Şu şu, duydun mu? Okula gideceğim, okula.
<laughs> Evet canım. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la
O da olacak okullu. Pepee çok mutlu, çok mutlu. Ay babam ne zaman gitsin diyecek acaba bebe?
Bilmem ki.
He, ay anne konuştun mu babamla?
Konuştum tatlım. Üzerini değiştirip geliyor şimdi.
Hı, ne olur söyle, ne olur söyle. Ne dedi?
Yarın gidip kayıt yaptırabilirsiniz okula dedi.
Yaşasın. <laughs> Çok yaşa baba, çok yaşa. Okula başlıyorum.